Türkiye'nin biz e, tarih kitaplarında kapitülasyonlarla sömürtülmesi diye bir şeyler okurduk. Şimdi ondan çok daha efendim güçlü kuruluşlarla Türkiye sömürülmektedir. Bunun karşısında ben hemen şu arada parantez içinde efendim bir teklif e, sunuyorum. Bundan sonra Türkiye'nin içinden olmayan hiçbir efendim müesseseden alışveriş yapmamaya söz verin. Çünkü bu bir ekonomik savaştır. Bunun silahı da budur. Karşı silahı da budur. Hiçbir şey, bir yani bir lüks sabunu almayın. Bir efendim şampuan almayın. Yani sırf sırf banyodan milyarlar gidiyor. Banyoya giriyorum, herhangi bir banyoya ben abdest almak için bir sürü yabancı isim, şampuan isimleri, efendim bilmem çamaşırı yumuşatma, çamaşırı kokulandırma, bilmem neyi bilmem ne yapma filan, böyle yani banyolardaki servetler, parmaklardaki servetler neredeyse geliyor. Yani muazzam böyle bir şeye bizi alıştırmışlar ve Türkiye onlar için çok büyük böyle bir pazar durumuna gelmiş. Bunun karşısına mücadele vermemiz lazım. Bir, onların mallarını almamak suretiyle. Bunu ben dergilerde yazdım ama efendim e, çok uygulandığını sanmıyorum. Herkes yine bildiğini okuyor. İkinci bir husus, efendim sermayelerini, sermayelerimizi birleştirmemiz lazım. Küçük sermayelerle böyle dev şirketlerin karşısında duramazsınız. Arkadaş diyor ki, bu meseleyi bilen arkadaş, sıfır kârla satıyorlar. Aldıkları malı sıfır kârla satıyorlar diyor. Ben de soruyorum onlara diyor, yani sıfır kârla aldığınız malı nasıl satıyorsunuz? Çok ucuz yani. Yani dışarıdaki bir insanın da onların mallarını almaması çok zor. Çünkü sıfır kârla satıyor. Diyorlarmış ki kırk beş gün vade veriyorlar bize mal için. Malı aynen alıyoruz. Sıfır kârla satıyoruz. kırk beş gün, o gün elde ettiğimiz o sermayeyi kırk beş gün kullanıyoruz diyormuş. İşte kârın görünmez gizli tarafı yani. kırk beş gün şu kadar milyar lira bedava kullanılmış oluyor. Bunlar da bir üst üste geldiği zaman çok büyük kârlar ediyor. Tabii bunlar işte ekonominin görünmeyen perde arkasındaki büyük avantajları böyle kazanıyorlar. Ben neticede şuna bakıyorum. Türkiye'nin hudutları dışından içine hangi zenginlik giriyor? Bu bizim için artı bir değerdir. Türkiye'nin hudutları içinden dışına hangi değerler çıkıyor? Bu bizim kaybımızdır. Ben ona bakarım. Türkiye benim kesemdir, cebimdir. Bunun içine giren benimdir. Buradan dışarıya kaçan benim cebimden kayıptır. Onun için bunların hepsinin karşısında tedbir almamız lazım.